Bugün Gemlik Körfezi'nin kuzeyinde Güzel Yalı düzlüğünün kuzey kenarını sınırlayan fay hattında 4.1'lik bir deprem oldu. Hem Orhan Gazi tarafından hem de Gemlik Körfezi'nden hissedildi. Bu fay esas olarak bölgedeki Armut Yarımadası'ndaki Paleozoik kayaların ve temel kayaların güneydeki sınırını belirleyen Gemlik Körfezi'nin açılma sürecinde çalışan ve hatta İznik Körfezi'nde de gerilmeyle açılma sürecinde çalışan bir fay hattı olarak çalışmaktadır. Bu depremde kendisini ortaya koymuştur. Şiddet ivmelerinin izini takip ettiği zaman fay hattı boyunca ve fayın güneyindeki Gemlik Körfezi de görülürken diğer taraftan ise doğuya doğru Orhan Gazi'ye doğru görmekte ve diğer bir şiddetli hissedildiği kesim ise esas olarak Teşvikiye Esenköy fayı diye tanımladığımız fay hattına doğru gelen normal bir fayda oluşmuş bir yapıdır. Tarafımızdan 2005'te yapılan DEM haritasında bölgenin tektoniğindeki Gemlik Körfezi ve İznik Gölü'nün açılmasını kontrol eden normal fayların öne çıkarıldığı görülmektedir ve bu da o sistemin kara içindeki yaklaşık doğu-batı gidişli bir fay hattıdır ve bu Güzel Yalı'nın kuzey kenarındaki Güzel Yalı'dan kuzeye baktığımız zaman gördüğümüz sırtların ile havzanın kenarında yer almaktadır. Benim 2005'te yaptığım haritada görüldüğü gibi Gemlik Körfezi'nin karadaki devamı olan çöküntü alanının kuzey kenarındaki fay hattını belirleyen bir yapıydı. Bölgesel olarak olaya baktığım zaman Orta Sırt, Avcılar karşısındaki sırtın iki yanındaki faylarda 23 Nisan depreminden sonra artçılar oluşmaktaydı ve bu artçıların dizilimi İmralı'ya kadar gelmekteydi. Batı'da ise Kumburgaz Çukuru'nun güney kenarında yer almaktaydı ve Kumburgaz Çukuru'ndaki kırılan faydan 6.3'lük depremden çıkan stres bu çevre ortama yayılarak Çınar Çukuru içindeki ikincil fayları çalıştırdığı gibi aynı şekilde Gemlik Körfezi'ndeki açılma döneminin hala aktif olduğu faylarda çalışmaktadır. Marmara Denizi'nde açılma fayları kısmen susmuş olmasına karşılık güney kesimine doğru ikincil faylarda bu yapıyı sürdürmektedir. Hatta Esenköy Teşvikiye'den Termal'e doğru giden fay hattı da bu sistem içinde 17 Ağustos sonrası stres yüklenen faylar olarak çalışmaktaydı. Bu depremde de 23 Nisan'dan sonraki depremde de bu bölgede ki stres var olan faylar üzerinde artçılar oluşturmaktadır. Bu da onlardan biri 4.1'lik artçıdır. Son depremin olduğu yer kırmızı elips için alınmış olan fay içindedir. Haritada Orta Sırt'ın kuzey kesimindeki Kumburgaz fayı görülmektedir. Biraz daha bölgesel baktığımızda Orta Sırt'ın kuzeyinde 23 Nisan'da kırılan Kumburgaz fayı 35 kilometre olarak haritamızda görülmüş. Orta Sırt'ın doğusunda ise 1894 Çınar Çukuru güneyine kırılan fay görülmekte. Ve bu sistemin her iki 1999 depreminde de bu bölgede stres yüklenmişti. 1999 depremi sonrası olan birçok deprem Çınar Çukuru içindeki bu ikinci faylarda ve karadaki de Teşvikiye fayında olan depremler biçimindeydi. Bu 23 Nisan'dan sonra oluşan depremler de bu fay sisteminde ileriki kırık zonlarında artçılar oluşturmaktadır. Bu da şu anda bir 4.1'lik ve daha şiddetli olan bir deprem, Orhangazi'den hissedilen deprem gerçekleşti. Orhangazi'den birinci depremden daha şiddetli hisseden 4.2'lik olarak bildirilen ama daha şiddetli hissedilmesinin sebebi de fayın doğuya doğru ilerleyen kesiminde bir kırılmanın olması olgusunu göstermektedir. Yani buradaki Gemlik Körfezi'nin kuzey kenarındaki Güzelyalı düzlüğünün kuzey kenarındaki fay hattı Gemlik Körfezi'nden segmentler halinde Orhan Gazi'ye doğru uzanan bir faydır. Ve bu fay stres olarak 99 depreminden sonra streste yüklendiği gibi Teşvikiye ve Esenyurt Teşvikiye termal fayına paralel bir fay olarak görülmektedir. 23 Nisan depreminden sonra orta sırtın iki yanındaki çukurlarda oluşan stres, fay hatlarındaki streslerdir. İkinci depremin yerine de baktığımız zaman bu fay kırılma Orhan Gazi'ye doğru ilerleyen kesimde bir yırtılma yarattı. Yani bu Gemlik Körfezi'nin Güzel Yalı düzlüğünün kuzey kenarından ki fay hattı, havzayı açan fay hattı doğuya doğru sıkışmakta ve havza daralmakta ve o kesimde olan oraya doğru ilerleyen bir fay hattı konumundadır. Bir başka ifadeyle Teşvikiye, Esenyurt Teşvikiye ve termal hattı gibi 99 depreminde verev gelen çalışan sistemler olarak görülmektedir.